Şimdi kediye mama getirdim. Şimdi çıkarken göstereceğim de kedi kaçtı. Bak kameraya bak. Kameraya bak. Şimdi kucaklayayım. Pis, pis, gel gel. Pis, pis, pis. Dur şunu yine koyayım oraya. Pis, pis, pis. Arkadaşlar yiyor böyle, etini yiyor sadece. Aferin benim oğlum. Heh. Şimdi bu burada biraz kalsın. Efendim. Arkadaşlar şimdi geliyorum. Benim. Şimdi, şimdi. Bastım gitti. Bakın son bir on dörtteyiz. Ho ago. Bum, bum, bum. Şimdi video like ve abone olmayı unutmayın. Tabii ki abone. Bakın sizin için güzel şeyler yapıyorum. Siz de bir like yaparsınız herhalde. Alperen Özkabak, meydan okuyorum sana oğlum. Böyle aboneliklerin fazla ama kendim fazla değilim. Şimdi arkadaşlar tam on dörtteyken kapı açık olacak, o yüzden kapatacağım videoyu. Like ve abone olmayı unutmayın. Şu şekilde on iki, on üç, on dört geldi. Arkadaşlar görüşürüz. İyi akşamlar. Size iyi akşamlar diyorum.